Herkes soda diyor. Aslında soda değiliz biz. Burası 3. kuşak deprem bölgesi. Burada bulunan fay çatlarından maden suyu artezyen yapıyor. Biz bu maden suyunu üretmiyoruz. Zirveye çıkmak çok zor ama zirvede kalmak ondan kat be kat daha zor. Bunun altında azim, başarı ve cesaret yatıyor. Ulusal güçler kapımızdan çıkmıyor. Yani talipler. Ama biz hepsini tatlı bir şekilde sadece ziyaret edip gönderiyoruz. Bu çok büyük bir başarı. Bunu gururla taşımak istiyoruz. Para her şey demek değil. Dedim ya, para her zaman kazanılır. Ama itibar, güven çok zor kazanılır, çok çabuk kaybedilir. Bu sebeple bizim şu an için öyle bir niyetimiz yok. İnşallah benden sonra gelen nesiller de, çocuklarım, torunlarım da böyle bir düşünceye kapılmazlar. Babam Gaziantep'te yaşayan bir ailenin 4 çocuğundan teki. Dedem rahmetli sabunculuk yapıyor. Babam da onun yanında çıraklık yapıyor. Ama daha sonra sıkılıyor. Gaziantep kendisine dar geliyor. Ve aileden çocuklarını alıp Antep'ten ayrılan tek kişi. İmkansızlıklar var, yokluklar var. Buna rağmen ufkunun geniş olması sebebiyle Ankara'ya geliyor. Ankara'da zorlu günler bekliyor babamı. Netice itibariyle başarmak zorunda. Antep'ten kopmuş, Ankara'ya gelmiş. Başarması olmaz. Uzun yıllar sonra Ankara'da Şan sinemasının kantinini tutuyor. Kantin işletirken orada satmış olduğu meşrubatlar gözüne geliyor. Diyor ki ben bunları üreteyim, satayım, daha çok kazanayım. Sonrasında Ankara Rüzgarlı Sokak'ta Cem Kola adı altında bir meşrubat fabrikası kuruyor. O zamanlar Ankara'da yabancı menşeli meşrubatlar yok. Çok güzel bir şişe dizaynıyla piyasaya meşrubat çeşitlerini sunuyor. Çok büyük talep var, yetiştiremiyor. Bütün okul kantinleri olsun, bakkal, market olsun çok ciddi bir çalışma temposuyla hareket ediyor. Yurt dışından makineler getiriyor meşrubat sektöründe. Daha sonra su işlerine giriyor. Ankara'da bulunan Karagöl menba suyu vardı, İnci menba suyu vardı. Uzun yıllar onların başkanlığını yapmış bir kişiydi. Meşrubat sektöründe çok yol aldıktan sonra tabii her şeyin bir sonu var biliyorsunuz. Ankara'ya ulusal şirketlerin fabrika açmasıyla çöküş başlıyor. Babam akıllı bir insandı. Artık diyor bize buradan ekmek çıkmaz. Biz kendi işimize bakalım. Meşrubat fabrikası sahibiyken Beypazarı'ndan bir heyet babam yanına geliyor. Babamdan randevu alıyorlar. Diyorlar ki efendim biz Beypazarı'ndan geliyoruz. Orada bizim küçük, atıl bir maden suyu tesisimiz var. Bunun makine parkını satmak istiyoruz. Babam da diyor ki eğer makine parkınız bizim içerideki gibi ise oturur konuşuruz. Yanlarına bir kişi veriyor, işletmeyi gezdiriyorlar. İşletme turundan sonra babamın yanına geldiklerinde diyorlar ki yok Cemil Bey bizim tesislerimiz böyle değil. Biz elle dolduruyor, elle şişeliyor, elle kapaklıyor, elle etiketliyoruz. Moralleri bozuluyor. Babam bakıyor ki çok üzgünler, çok moralleri bozuk. Diyor ki size bir teklifim olacak benim. Sizin oradaki araziniz ne kadar diye soruyor. Siz diyor bırakın makineyi falan. Araziyi, binayı, makineyi komple satar mısınız diyor. Tabii o rahmetlilerin tekrar gözleri Açılıyor. Diyor ki nasıl yani? Nasılı falan yok diyor. Sizi ben buradan üzgün göndermeyeceğim. Siz buranın tamamına ne istiyorsunuz? Babam burayı görmeden alıyor. Meşrubat fabrikasını tasfiye ediyor ve Beypazarı'na ikamete başlıyor. Saatte 2000 şişe üretilen tesisi hiç ellemiyor. Yol yok, elektrik yok, telefon iletişim yok. Taksiyle haber salıyorsunuz, gönderip getiriyorsunuz. Beypazarı'nda sadece 3 tane jip vardı. Bu jiplerle ulaşımı sağlayabiliyordunuz. Çok zorlu bir yol. Ama buna rağmen babam yılmıyor. Buradaki yatırımlarını yapıyor ve başlıyor çalışmaya. Tabi o zamanlar maden suyunu çok halk bilmiyor. Eczanede satılan bir içecek. 1957'ler. Maden suyu da meşrubat. 6000 şişe saat üretim olan bir tesis saatte 300 bin şişelik bir tesis ulaştı. Eğer siz havzayı koruyamazsanız su kaynağınız kirlenir ve kirlenince o suyu tekrar dolduramazsınız. Burada da Beypazarı ilçesinin adını verdi. Bizden önce buraya Beypazarı Maden Suyu kısaltmışlar. BMS Maden Suyu. Sonrasında Beypazarı Doğal Maden Suyu diye tescillendi. Maden suyu tek firma değiliz. Şu anda bildiğim kadarıyla 30'a yakın işletme sahibi olan arkadaşlarımız var. Zaman dilimi içerisinde insanlar maden suyunu anladıkça, bilinçlendikçe maden suyuna olan eğilim her geçen gün artmıştır. 1970'li yıllarda 1-2 litreydi yılda kişi başı. Sonra 1-2 litre 4 litreye çıktı. 4 litre 8 litre, 8 litreden sonra biraz duraksamaya geçti. Şu anda 13 litre mertebesinde. Avrupa'da 85 ila 100 litre civarında. Avrupalı bunu su diye içiyor. Türkiye'de ne yazık ki su yerine maden suyu içilmiyor. Beypazarı maden su işletmemizin içerisinde burada bir kaynağımız var. Her su kaynağının bir yaşı vardır. Normal su kaynakları, doğal kaynak sularının yaşı 1 ila 2 yaştır. Yani bu demektir ki 1 veya 2 yıl yağmur veya kar yağmazsa o suyun geliri kesileceği için su kaynağı kuruyabilir. Ama maden suyu kaynakları yerin en derin katmanlarından çıktıkları için uzun yıllar kuraklık olsa dahi debisinde, veriminde düşüklük olmaz. Tabii maden suyu sektörünün korkulu rüyası da var. Yüksek şiddetli depremler. O zaman suyunuzu kaybetmeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama şükürler olsun 65 yıldan beri öyle bir riskle karşılaşmadık. İnşallah daha nice 65 yıllar bu kaynağa sahip olur. İşletmesi de bizlere nasip olur diye düşünüyorum. Yani aslında anlatılmaz yaşanır derler ya. Maden suları eskiden dönüşümlü şişe tabir ettiğimiz şişelerdeydi. Kahverengi renkli. Hatta küçük şişe ve büyük şişe olmak üzere suyu büyüğüne soda deniyordu. Büyük kasalarda yani onları taşıması bile büyük zahmetti. Bir tüketim çok az. İnsanların bilinci yeterli değil. Dönüşümlü şişelerin halkın içip iade etmesiyle kaynaklanan bazı sıkıntılar yaşandı.
Maden suyunun şişesinin öncelikle cam olması lazım. Cam saklar, korur ve satar. Plastik şişeye koyduğunuzda çok yakın bir zamanda farklı bir tat oluşuyor, farklı bir koku oluşuyor. Neden yeşil şişe? Gün ışığından korunması için. Eğer maden suyunu saydam, renksiz, beyaz şişeye koyarsanız ve gün ışığı da bunu görürse mineraller dengesini bozar, şişenin dibinde tortucuklar oluşur. Tabii herkes soda diyor. Aslında soda değiliz biz. Soda herhangi bir suya gaz ilave ederseniz, mix yaparsanız gazlı su olur, eşittir sodadır. Maden suyu bizleriz. Maden suyu deyip geçmeyin. Maden suyu oluşumu çok geç oluşuyor. 10 ila 60 yıl arasında ve bu maden suyun içindeki mineralleri saymakla bitmiyor. Onun için dünyada ve Türkiye'de en sağlıklı içeceklerin başında maden suyu gelebilir diye düşünüyorum. Maden suyu eskiden dönemi vardı. Yazın hızlı satılır, kışın yavaşlardı. Ama artık büyük dalgalı seyri kalmadı. İlk ihracatımız Kıbrıs olmuştu. Belçika, Dubai, Katar, Azerbaycan, şu an için 27 ülkeye ihracat yapıyoruz. Amacımız nerede bir Türk varsa orada maden suyumuzun bulunması. Bilinen bir markayız. Halkımızın tercihini onlara ulaştırmak zorundayız diye düşünüyorum. Türkiye şartlarında bir işletme 3 kuşaktan öte gidemiyor deniyor. Ben ikinci kuşağı, birinci kuşak olan babam sektörü kurmuş. İkinci kuşak olan ben devam ediyoruz, geliştirdik. Arkamdan da çocuklarım var. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kuşak olacağını düşünüyorum inşallah. Eğer işlerini severlerse, eğer güveni kaybederseniz inanın nasıl kaybettiğinizi, nasıl yıkıldığınızı anlayamazsınız. Zirveye çıkmak çok zor ama zirvede kalmak ondan kat be kat daha zor. Şu an sektör lideriyiz. Onun bize vermiş olduğu yükün farkındayız. Yatırımlarımızı hiç hız kesmeden pandemi döneminde bile yapıyoruz. İşlerimiz meşakkatli bir iş. Gıda sektörü olduğu için önem vermek zorundasınız. İşinizin başında olmak zorundasınız. Başında olmadığın iş senin değildir sözü çok önemli, çok doğru. Bunu herkese tavsiye ediyorum. Eğer bir iş kurmuşsanız veya bir işin başındaysanız o işin en iyisini yapmak zorundasınız. O zaman başarı sağlanıyor. Biz hiçbir zaman parayı nasıl kazanırız diye düşünmedik, biliyor musunuz? İşimizi nasıl iyi yaparız düşündük. İşimizi iyi yapınca zaten para kazanılıyor. Türkiye'mizde 50 yılı deviren şirket sayısı çok az. Babam rahmetlinin bir sözü vardı. Tesisini yenilemeyen işletme sahibini yeniler diye. Beypazarı'nın sadece maden suyu yok. Birçok emtiası var. Ve Beypazarı'nın tarımsal alanı çok geniş. Bugün Türkiye'nin %60'ını havuç sağlayan bir ilçe. Halkı çok çalışkan. Arazi küçük ama o araziden inanın müthiş şeyler elde ediyorlar. Yeraltı zenginlikleri var.
Biz sürekli kazancımızı tesisimize yatırıyoruz. Ar-Ge çalışması yapıp yeni teknolojiyle tanışıyoruz. Yani Beypazarı ilçesini dünyaya taşıyan markayız biz.